Evet. Maalesef yine geldik bu lanet olası eve. Ee, bir şeyler yapacağız yine. Bu çocuğa bakmaya çalışacağız. Hmm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan Baby The Baby in the Yellow oynayacağız. Yani e, sarı bebe, sarı bebek işte. The Baby in the Yellow diyor. Sarı bebek işte anasını satayım. Başka bir şey değil. Şimdi ben en son kendime buradan tost yapmıştım. Yaptığım tost yüzüme patladığı için e, ben korkup çıkmıştım. E, onu da attım. E, evet. Maalesef yine aynı şey oldu. Bizden bunu almamızı isteyecek. Birazcık videosunu izledim. Ve burada kapıyı üstümüze kapatacak. Buralar nasıl lan? İzlediğim videoda böyle bir şey yoktu benim. Yalan söylüyor. Biz çıkıyorduk buradan. Ulaşılamaz bir durumda. Babysitter wanted. Baby aranıyor. Bebek aranıyormuş oğlum. Anasını avradım. Daha yeni bura yoktu. Tamam. Buradan devam edelim. Abi yön algımı kaybettim lan. Na- Oğlum ne oluyor? Ne olduğu hakkında en küçük bir fikrim yok şu anda. Bir yerde ilerlemeye çalışıyorum. Heh. Ha, e, tamam geldim tekrardan da. Bir arkadaşım bir şey söylemişti, onu yapacağım. Şerefsiz. Yan lan orada. Onunu. Neyse yine tatlısın sen biraz. Tipin yüzün kaymış olabilir. Ee, şimdi senin altını değiştirmem gerekiyor herhalde. Yüksek ihtimalle. Hemen altını değiştirelim şöyle senin. <gasps> Ben senin ne güzel altını değiştiriyordum. Niye böyle bir şey yaptın? Neyse. Çok korkmadım. Üst taraftaki acil durum şeyini kır diyor. Oğlum ne yapacağım? Nereden gideceğim? Oyuncaklar bana çarpıp duruyor. Kafama basketbol topu geliyor. <gasps> Siktir git.
Emziği al. Bebek neredesin? Oh, sikkırır ya, nasıl korkuttu beni. Abi çocuğun anası babası kim ya? Of, İnşallah mutfağın parasını benden almazlar. Oğlum dur lan. Seni odana götürüyordum ben. Ha, kitap mı okuyacaksın? Okuyayım. Ne yapmam lazım? Bebeği sakinleştir diyor. Ne, ne yapacağım oğlum? Ee, hemen okuyayım. Bebeğin yanına bir peluş koy. Sıra koyunda. Masal kitabını bul ve oku. Tamam abi. Çok pis duruyor şu anda.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside.
Soğuktu. Her içeride parlıyordu.
The wind, it blew and blew.
Rüzgar sesti ve esti.
Oh no!
Eyvah.
The curtains flew up.
Perdeler ardından falan fistan falan. Bakıyorum.
I'm thirsty.
Bu şimdi ne yapıyor tam anlamadım. Hayvanları kaçırıp yiyor mu? Aha. Ne oluyor abi? Biz bunun inine mi giriyoruz şu an? Ne oluyor? Hiç anlamadım.
Good night.
İyi geceler dedi. Bize good night dedi. Beni böyle kandıramazsın sen. İkinci perdeye geçtik. İkinci ruh diye bir yer. Gidelim abi. Telefon çalıyor.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Bebek aranıyor diyor. Aranan bebeğe bakmaya gidiyoruz anasını satayım.
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter.
Aranan bebeğe bakmaya gidiyoruz.
They went down a treat.
U P W falan filan diyor.
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Bir şeyler diyor.
Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute.
Bu arada kulaklık kullanıyorum ve sadece birini takıyorum.
Take care. Thanks.
Ee, çok ani ses geldiği için tırsıyorum biraz. Abi. Bebek nerede? Hadi söyle bana şimdi. Bebek nerede? Sesler geliyor. Ekrana bakmıyorum şu anda. Yukarı çıkıyorum. Bebek. Aha. Tavşan. Kaçıyor tavşan. Aha, bebek yukarıda oğlum. Bebek kapıyı üstümüze kapattı anasını satayım. Kahpe. Kapıyı kilitledi ergen lan. Baban hiç dövmedi seni herhalde.
Şunu ta- takip etmemiz lazım. Ha, tavşanla beraber şeye bindik. Bu ne abi? Bu ne hareket ya? Bu tip ne? Yükleniyor. Ne diyor? Pikmin'in çılgınlığı, hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Devam edelim. Tamam abicim. Sen o tip ne lan? Böyle tavşan mı olur? Niye üzgün mü? Aha. İyi yapıyor tekrardan. Bir şeyler oluyor. Düşüyoruz herhalde. Aha. Açıl. Açıldı abi. Ya şu keşke tavşanla konuşsaymış. Kendimi çok yalnız hissettim. Daire beş yüz bir mi? Hiçbirine giremiyoruz. beş yüz yedi, beş yüz. Lan. Orospu çocuğu. Amına. Ya oğlum. Seni baban hiç dövmedi mi ya? Bu ne o? Bu nasıl bir ev lan? Ev bok götürüyor bu arada. Sarı işaret. Hali kıyılarında. Nerede la bu? Piç. Ananın amı. O yüzüğe bak. Ben nereye gidersem oraya bak. Kafamı nereye dönersem oraya bakıyor. Karpuzu tut. Pişiyor. İnşallah kafama patlamaz. Ananı. Neyse. Allah Allah. Mal mısın ya? Artık gel artık buraya. Bu ne lan? Şu ne abi? Aha. Evi yakala. Başarısız. Daireyi araştır. Kırık bir gitar var. Piyano müziği. İlk nota, ikinci nota şuradaydı. Heh, burada. Bebeğin tipi var, silüeti var. Diğeri de burada mı? Pizzanın üstünde çorap var anasını satayım. Abi diğeri nerede? Heh, buldum. Tamam. Tamam. Şimdi inşallah bize çaldırmaz piyanoyu.
Sakinleşecek mi bu şimdi? Aha. Gizli geçidi keşfet. Tavşan nerede kanki? Biz o adamı sattık. Neyse. Umarım satmamışızdır ya. Bir alet al. Çekiç aldım. Kır diyor abi. Kıralım. Tamam. Ha, bak buraya gelince yavaşlıyorum. Yürüyemiyorum. Neden? Kralın ninnisini tut. Pikmin'in kaydını dinle. Nasıl dinleyeceğim? Dinliyorum herhalde şu an. Sese doğru mu gitmem lazım? Yüksek ihtimalle sese doğru gitmem lazım. Bir şeyler oldu yine. Heh. Çal abi. Heh, dur bekle. Heh. Oynattık. Ne oldu lan? Yarra. Yok sana anahtar mı anahtar? Sikri almış bir tane anahtarı. Kapattı şu kapıyı da. Ağlasın dursun oradan amına kodumun embesil. Piçi. Tercihen çalışan bir tane diyor. Gücümü ka- Na- nasıl? Oğlum koridor değişti. Abi korku oyunlarında hiç sevmediğim şeylerden biri de şey açmak. Ee, jeneratör çalıştırmayı hiç sevmiyorum. Hiç. Aha. Aa! Ne yapıyor? Korkmadım bu arada. Jumpscare'dan korkmadım. Tavşana ne yaptı? Ne yapacağım? Oğlum bu koridorlar böyle değişip durmasın ya. Heh dur. Aa, ee, bir tane korku oyununa gönderme yapılmış ama ismini hatırlayamadım. Ananı yap. Dikkatli ol.
Ne yapmam lazım? Sigarto. Sigarton oğlum ya. Sigorta kutusunu e, araştır. Sigorta kutusu. Çubuk bulmam lazım herhalde. İki tane mi bulmam lazım? Ha dur. C iki. Para istiyor ya. Walker'da var mı acaba? Smith. Smith'te de yok. Aa, Lesman'da iki tane var. At baba. C iki. Tamam. Birini aldım. Sigortayı aldım. M- Mavi sigorta bulmam lazım şimdi. Aha ruh. Bak run diyor. Ruh kaçırdım bir tane daha. Ya amına koyayım, nerede o ya? Bu ne? Kilit bulduruyor bize. Allah Allah. Ne bu peluşlar? Şu kedi, tavşan, koyun. On yedi dur. on yedi yazıyor. Buralarda da bir şey yazmıyor. Tamam o zaman bunun şeyi on yedi. Şurası on yedi. Tamam bu on yedi. Ee, şimdi diğerlerini nereden bulacağım? kırk üç. on yedi kırk üç. Lan tamam. kırk üç on yedi mi? Ha kırk üç on yediymiş tamam. İlk şunu bulmam gerekiyormuş. Kapat burayı ya. Sikerim amına koyayım. Ne yapacağım şimdi? Tekrar indireyim. Yok. Beni illa buraya sokacaksın değil mi? Fırlattım içeri. Hala bir düşme sesi gelmedi. Şunu atayım.
Ne yapmam gerek? Of, ne yapacağım ya? Hay anasını. Ben bunu bir bulayım. Aa dur dur dur. Sigorta buldum. Tamam. Kör gözüme sıçayım ya. Lan mal mısın? Çalma la sigorta falan. Siktiğim. Amına koyayım seni şuradan aşağı atacağım. Piçe bak ya. Lan. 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 Bunu sökmüş. Tekrardan almam lazım. Dur. Neydi? C iki. Ver abi. Aman iki tane mi var lan? Yok, biri yanmış, tamam. İndir artık. Tamam. Umarım işe yarar. Ne ol? Oo. Umarım işe yarar diye bir şey yok. Yarasın artık. Çekilir misin? Yakında kral geldi diyor. Hmm. Oğlum hayvancağızı yırtmış ya. Aha. Yürüyorsun. Hayatta mı kal? Lan ne yapacağım? Öldüm amına koyayım. Kapat. Kaçıyorum şu anda. Lan oğlum mal mısın? Tamam. Şansa bala gidiyorum. Abi bu ne? Ee, ee. Tamam. Ee, sarı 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 sarı. Sarı nerede? Sanki amına koyayım. Amına koyayım. Sarı hangisi ya? Tamam. Tamam, şunu alacağım. Şunu açacağım. Erken açtım. Çok fazla zamanım var. Tamam. Ee, şu. Üçgen, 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 üçgen. Lan amına. Lan atma.
Amına koyayım ya. Piçe bak, neye dönüştü şerefsiz. Bu ne abi? Aç. Hayatta kal diye koşuyorum yine. Yanlışlıkla eğildim ya. Telefonumun şarjı on beş kalmış bu arada. Oh, gelemedi. Gözleri anlık bir şey oldu ya. Piçin. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, pezevenki giydirebiliyoruz bir de anasını satayım. Tipe kılığa bak. Ee, bugünlük de bu kadar olsun dediğim kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.